Efendim merhabalar. Şimdi çok güzel bir örnek Papara'yı dinledik. Benim de aslında e, marka olarak evimizde oğlumun kullandığı e, önemli fintechlerden bir tanesi. Sonunda yapay zeka ile biraz kapattık konuyu. Ben de bugün biraz konunun kurumsal iş uygulamaları tarafına dokunacağım. Zaten kurumsal bir duruşla karşınıza geldim. Alışkanlığımız tabii bu bizim. Şimdi Bülent Karal, S A P Türkiye'de e, Bulut ve İş Çözümlerinin Genel Müdür Yardımcısı başındayım. E, birazcık da S A P'yi bilenler vardır. E, bir kurumsal uygulamalar şirketi. Biraz ondan da birkaç cümleyle bahsedeceğim. Aslında yüz elli dokuz, bin dokuz yüz yetmiş ikide kurulmuş, yüz elli dokuz ülkede faaliyet gösteren, yüz beş binin üzerinde çalışanı olan, yirmi beş farklı endüstriye iş uygulamaları geliştiren, kurumsal iş uygulamaları geliştiren, dünyada dört yüz elli bin üzerinde müşterisi olan, bunu yirmi altı bin tane farklı iş ortağıyla yapan ee, ve aslında şeye baktığınızda, dünyaya baktığınızda gene işte hem büyük ölçekli, işte belki şeye bakarsanız Forbes beş yüze, Fortune iki bine yüzde doksanına yakının kullandığı ama aynı zamanda e, müşteri sayısı, müşteri toplamının içerisinde de yüzde sekseni küçük ve orta işletme olan e, bir kurum. Türkiye'de de bizim e, yaklaşık yirmi üç senemiz oldu. yirmi üç senedir faaliyet gösteriyoruz. bin beş yüzün üzerinde müşterimiz var, yüzün üzerinde iş ortağımız var. Çok yaygın bir şekilde kullanıyoruz. Şimdi iş uygulamaları konusunda çok uzman bir şirket. Dolayısıyla hem trendleri takip eden hem trendleri iş uygulamalarında oluşturan bir şirket. Neler yapıyoruz? Birazdan zaten küçük slaytlarımız var ama işte kurumsal kaynak planlama belki sizlerin de en çok bildiği ve arkasından insan kaynakları, tedarik zinciri, satın alma, bugün gene burada çok çok müşterimizin olduğu müşteri ilişkileri, satış, servis, pazarlama, e, hatta elektronik ticaret yazılımlarımız var. Türkiye'de çok fazla müşterimiz kullanıyor ve bunları tamamlayan teknoloji komponentleri, analitikler gibi böyle çok geniş e, ağda yaygın olan bir e, şirketiz. Mutlaka duymuşsunuzdur. Şimdi çok sevdiğim bir cümleyle başlayacağım çünkü inanılmaz bir paradigma değişimi içerisindeyiz teknoloji tarafında. Sizlerin de biraz daha dikkatini oraya çekmek isteyeceğim. Ee, biraz önce konuşuldu yapay zeka ama gerçekten yapay zekanın iş uygulamalarına girdiği bir dönemden geçiyoruz ve bu çok hızlı gerçekleşti. Geçen senelerde de bu sahnede oldum, başka sahnelerde de sürekli anlatıyorum. Bu kadar fazla bahs, bugün herhalde sabahtan da öğleden sonra da diğer odalarda da hep yapay zeka, yapay zeka soruları geçecek ama burada çok ciddi bir paradigma değişimi var ve ben bu sözü çok beğeniyorum. Onu, onu öncelikle paylaşacağım. Eskiden hep kitaplarda da okuduğumuz ya da konuşulan işte büyük balık, küçük balığı yer hikayesi artık aslında hızlı olan balık, yavaş olan balığı yer e, mottosuna döndü. E, nasıl hızlı oluyoruz dersek tabii ki e, az önce bahsettik şeyin selpa gibi oldu, yapay zekanın selpa gibi oldu. ChatGPT, ChatGPT diyoruz ama yapay zekanın günlük hayatımız kadar iş hayatına da ya da iş uygulamalarına da inanılmaz şekilde hızlı girdiğini görüyoruz ve bu inanılmaz şekilde şirketlerin hızlı olmasını, çevik olmasını, fark yaratmasını ve özellikle işte küçük işletmelerden başlayıp büyük işletme yolunda ilerleyen kurumlarda Burada fark yaratmasını sağlayacak bir faktör haline geldi. Dolayısıyla bugün biraz onlardan hızlıca bahsediyor olacağım. Morgan Stanley çok yeni bir araştırması var. üç sene içinde dünyaya dört nokta bir trilyon dolarlık bir e, katma değer sağlayacak diyor yapay zeka. Böyle hani az önce sağlayacaklığın rakamsal ölçümü. Bu dört nokta bir trilyonu şöyle canlandırmanızı istiyorum. E, bu şu anda Almanya'nın gayri safi milli hasılası. Yani yeni bir Almanya ekonomisi yaratacak kadar büyük bir beklenti var yapay zekada. Türkiye ile ilgili ilk kez bir istatistik buldum, onu paylaşmak istiyorum. Ee, burada da yapay zekanın kendi içindeki tabii kırılımları var. Ee, dil işlemeden tutun görüntü işlemeye ya da e, daha ileride işte bizim dediğimiz Gen A I dediğimiz Generative A I, kendisi üreten A I'nin içinde. Türkiye'de de baktığımızda önümüzdeki beş altı sene içerisinde, dört beş sene içerisinde e, neredeyse üç dört kadar bir pazarda bir büyüklük olacak. Burada hem kurumlar olarak hem de teknoloji üreten ya da e, ürün üreten, çözüm üreten işletmeler olarak aslında yapay zeka önümüzdeki belki üç beş senenin hepimizin büyümesi, hızlı koşması, verimliliğimizi arttırması, fark yaratmasında bence önemli bir faktör olacak. Az önce söylediğim gibi bireyselliğin ötesinde ya kendi kurumunuzda ya kendi işletmenizde bunu çok daha fazla kullanıyor olmanız lazım. Tabii bu çok hoşuma gitmişti. Bir gazete küpürü. Bunu gördükten sonra sonra başka kendim hiç yaptınız mı bilmiyorum. Normal web'e girip search ettiğim zaman e, yapay zeka ve küpür diye çok <laughs> enteresan şeyler çıktı. İşte buradaki karmaşa da bu birazcık. Burada şey diyor zaten komik olan, hani ben yapay zekadan biraz daha benim iş yükümü alsın, işte çamaşır yıkasın, bulaşık yıkasın derken yazı yazan, sanat yapan tarafa geçti diyor. Tam tersini bekliyordum. Şimdi Türkiye'ye bakıyorum, işte orman yangınlarını yapay zeka ile çözeceğiz. Borsaya yapay zeka. Şöyle bu siz de bir search edin gidince bunları göreceksiniz. Eğitimde yapay zeka, filmi de yapay zeka ile çekeceğiz. Festivallere konu olacak yapay zeka. E şehirler yapay zeka ile ilgilenmeye başladı. Yani İzmir'de yapay zeka, işte yeni çekilecek Atatürk filminde yapay zeka, Türkiye'de yapay zeka. Yani aslında ortada bir şey de var, e, bir nevi karmaşa da var. Yani her yerde yapay zeka. Bu e, bir tane yeni bir müşterimizle etkileştiğim bir toplantıda aslında bizim şimdi S A P'nin stratejisini onun söylemiyle aktarıyor olacağım. İş uygulaması stratejisini en azından. E, bir bilgi işlem direktörü büyük bir şirketin aslında I T'sini yönetiyor. Birçok iş kolu var. E, bana şöyle dedi, yani bana işte satın almadan, finanstan, tedarik zincirinden, üretimden herkes geliyor, yapay zeka ile ilgili bir şeyler yapmamı bekliyor benden. Benim bunu yapacak ne zamanım, ne kaynağım, ne de bunlarla ilgili e, bütçem var. Dolayısıyla bu kadar beklentiyi karşılamam nasıl olacak? Bana bunların hazır gelmesi lazım. Bunları ben artık kendim üretemem. Bunları birbiriyle entegre edemem gibi bir söylem olmuştu. Aslında bu söylem çok yeni gerçekleşti. Aslında S A P'nin ya da bizim iş uygulamaları üreten S A P'nin İş uygulaması, e, yapay zeka stratejisi aslında biz Business A I diye tarif ettiğimiz size hazır e, yapay zeka yeteneklerini uygulamalarımızın içerisinde sunmak şeklinde. Yani kurumsal kaynak planlaması kullanıyorsanız ya da bir satın alma çözümü ya da bir müşteri ilişkileri çözümü, bir satış, servis, pazarlama ya da işte elektronik ticaret ne tercih ediyorsanız bu çözümün içerisinde S A P'nin taahhüdü bunların içerisinde sizlere yapay zeka fonksiyonları sunmak şeklinde. Dolayısıyla buradan biraz böyle örnek de göstermek isteyip ondan sonra konuyu bağlayacağım çünkü kısa sürem var. Ee, bu gelecekle ilgili değil bu arada, bugün şu anda hazırda sunduğumuz yeni nesil iş uygulamalarımızda e, bulunmakta deyip e, bir sonraki slayta geçemiyorum. Şey yapabilir miyiz acaba? Sonraki slaytta bir videomuz vardı aslında görsel olarak size göstereceğimiz. Bir şey kilitlendi. Bir saniyenizi alayım. Evet.
Oh, we could, we could fly. Oh, we could, we could fly. I'm an animal, give me a color, give me a leash. They tell me I'm in trouble, but I'm begging, give me a treat. So, so you can call me sugar. No beef, hungry, but my teeth are buzzing. You're a hologram, walking the streets, disappearing. I got a remedy, color you with power steering. So sick you can call me butter. Concrete, new wheels and I'm burning. Oh, we could fly. Oh, we could fly. Oh, we could fly. Oh, we could fly. Oh, we could, we could fly. Oh, we could, we could fly.
Ee, bunu daha çok duyacaksınız. Bu gelecekte de şu anda hazır S A P'nin iş uygulamaları ekranlarıydı. Yapay zeka ile desteklenmiş. Joule ismini duyacaksınız. Copilot'u az önce de ismi geçti. Copilot gibi aslında Joule de bizim S A P'nin asistanı. Hangi iş uygulamasını kullanıyorsanız kullanın aslında işinizi yaparken size yardımcı olan, her aşamada etkileşim içinde olduğunuz iş uygulamasında yanınızda duran, her sorunuza cevap veren ve altında da aslında tüm e, yapay zeka fonksiyonlarıyla, yetenekleriyle size destek olan bir asistan. Bu asistanı geçen sene duyurduk. Şu anda oldukça olgunlaştı. Ve bunun altını da güçlendirecek yapay zeka fonksiyonlarıyla hazır olarak müşterilerimize sunuyoruz. Hangi ölçekte müşterimiz varsa, hangi ihtiyacı varsa, bu ihtiyaç az önce bahsettiğim gibi bir pazarlama ihtiyacı olabilir, bir kurumsal kaynak planlama ihtiyacı olabilir. Bunlar bugün hazır ve bu hazırın içerisinde biraz önce gene bahsedildi, uygulama geliştirme, Analitiklerin yanında bütün iş uygulamalarında hazır çözümlerimiz bulunuyor. Bunun üzerine sizin istediğiniz customize, geliştirmek istediğiniz özel yapay zeka uygulamalarınıza kolaylıkla entegre ediyorsunuz. Altta iş ortaklarımızı görüyorsunuz. S A P bu anlamda birazcık da agnostik, birçok dünyadaki iş uygulaması e, yapay zeka tedarikçisiyle çalışıyor. Şu anda dünyada otuz bine yakın müşteri bu sistemleri, bu ekranları artık test etmeye ve kullanmaya başladılar. iki bin tane farklı partner çözümüyle sizlerin de bunların üzerine katkı sağlayabileceğiniz ve dört yüzün üzerinde yapay zeka fonksiyonuyla. Sadece bu yapay zeka, açık kaynaklı yapay zekaya da çok ciddi bir bir milyar dolara yakın bir desteğimiz var. Ee, ve yat-, araştırma geliştirmeye de buna yatırım yapıyoruz. Burada da en yakın olduğumuz yapay zeka, e, iş ortaklarımızı görebilirsiniz. Dolayısıyla bu dünya geldi ve sizin aslında o hızlı balık olmanız için, e, her türlü faydayı sağlamaya hazır deyip toparlıyorum. Bugün saat, e, on iki buçukta akademi tarafında Volta Motor'la aslında en inovatif, en yenilikçi elektrikli bisiklet, motosikletler konusunda uzmanlaşmış müşterimizin bir başarı örneği var. Hem bu çözümleri bulut üzerinde çalıştıran hem de yapay zeka konularıyla ilgili detaylı aktarım yapıyor olacağız. Biraz daha detay görmek isterseniz ben bugün biraz daha yüzeysel aktardım. E, on iki buçukta akademideki odamıza sizleri bekliyoruz. Çok da mutlu oluruz. Çok teşekkürler.